Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bir önceki dersimiz birinci babtı. Şimdi ise ikinci baba geçtik. Yani e, bir harfin zaidesiyle mezit olan fiillerinin ikinci babına geçtik. Biz bu şu renklendirmeyi bir kaldıralım. Evet. Şimdi birinci bab buradadır. El babu thani, ikinci bab, ikinci konu. Fa'ala yufailu tef'ilen. Evet. Burada biz bakıyoruz ki kırmızıya boyanan nedir? Şu ortadaki kök harfidir. Fa'ala onun madisidir. Yufailu onun mudarisidir. Tef'ilen ise onun mastarıdır. Farraha onun mevzunu, yani karşılığı farraha sevindirdi. Yufarrihu sevindiriyor. Tefrihan sevindirmek. Bu da onun mastarıdır. Ve binâhu litteksiri galiben fil fi'li vel fa'ili vel mef'uli. Yani bunun binası genel olarak fazlalık içindir. Bu fazlalık nerede olabilir? Fiilde de olabilir. Failde de olabilir. Mef'ulu bihide de olabilir. Şimdi örneklere geçiyor. Fiilde zaide olduğuna dair ve misaluhu, onun örneği Tavvafa Zeydunul Ka'bete. Zeyd Kabe'yi çokça tavaf etti. Biz burada bakıyoruz ki teksir, yani çokluk fiilde gerçekleşmiştir. Evet. Bazen ise failde oluyor. Mevvetel iblu. Mevvetel ibilu. Şimdi burada mevvetel iblu bakıyoruz ki e, çokluk failde gerçekleşmiştir. Pek çok deve. Çok deve öldü. Bu failde e, oluşmuştur. Bir de üçüncü şık neydi? Mef'uldi. Mef'ulu bihi. Gallaka Zeydunul baba. Zeyd kapıyı, pek çok kapıyı kapattı. Burada pek çok kapı nedir? El-baba burada mef'ulu bihidir. Zaten mensuptur. Ee, ve bu şekil, yani demek ki çokluk hem fiilde olabilir, ilk örnekte geçtiği gibi, ondan sonra failde olabilir, ondan sonra mef'ulu bihi de olabilir.